Selamlar herkese, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Bugün Gold'dayız. Roger oynuyoruz. Bakalım neler yapacağız. Şöyle lane'e doğru gidelim. Karşımızda bu arada Brody var. Bir de Kalkan girmiş. Umarım sıkıntı olmaz. Döverim aslında. Oto attım, ona gitmedi. Yapacak bir şey yok. Şunu alayım. Buraya gelirse böyle bir şey yapabilirim. Güzel. Şimdi bunu alabiliriz de Dyrroth buraya geliyor sanırım. Dyrroth burada. Buna devam etsem keserdim de. Dyrroth şurada sanırım. Bir iteyim Atlas. Görüş veriyor da. Buna girmemesi lazım. Oradan. Yani. Canım az ya. Bizimkinin ultisi olsa oynardık da canım az. Yapacak bir şey yok. Minyonu bekleyeceğim. Minyonu iteyim. Öyle bir base atarım. Bizimki öldü. İnşallah base atarız. Çıkar mıyım? Çıkamadım. Bizim Alucard'ın aslında buraya gelmesi lazımdı ya. Rakip ormanı alıyor. Brody'nin farmı da bana yetişti. Yani yapacak bir şey yok. Kötü oynadılar. Kapattı adamlar. Aslında başta çıksaydım keşke daha mantıklı olurdu da öyle bir şey yapacaklarını düşünmedim ya. Bana yazar. Kanka beni salsana ya. Bunun ilgisi dönmüş olabilir. Artı olarak şunu almış. Bunu biraz zor keserim. Alucard'ın gelmesi lazım.
Ölmem. Güzel. Bayrot da aşağıda. Buradan bayağı gol, gol alabilirim bu arada. Şu minyon gelsin iteyim. Güzel Freya. Böyle ilhamımı açacağım. Güzel. Burayı da açabiliriz aslında diyeceğim de burada var. Alın. Alabilirsek tabii. Heh, tamam. Burayı tutar mıyız? Yani muhtemelen tutarız. Onu keseriz aslında. <laughs> Bu Atlas'la pazara bile gidilmez ya. Elemanın attığı ultiye bak. Bizim eve attı ultiyi. Geri çık. Güzel stun ama Tig var orada. Öldü Tig. Güzel. Yani bunları da kesebiliriz. Tamam. Dodge'ladım onu. Ölmeyeyim. Güzel. Güzel oynadık. Base atalım. Base'den sonra geleceğim buraya tekrar. Kulemi açmam lazım. Lane sorumluluğum var halen daha. <sighs> Bakalım. Güzel, kaçırmadım bunu. Şuraya iteyim. Tamam. Bunu da alalım. Eleman burada. Bunu kesebiliriz bu arada da. Tam tutturamadım. Ne yapıyor? Niye öyle bir şey yapıyor? Kanka. Sen bizi bitirdin. Aa, flash attı bana. <laughs> Flash yok. Yani Selena'nın oraya girmesi çok saçmaydı. Stun tutturamadı ki. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Hiç düşünmedim yani oraya gireceğini. Çok garip bir hareketti. Ne yapacak bir şey yok. Burada öldü de. Çocuğun farmı hala kötü değil. Bunu iyice düşürmemiz lazım.
Dyrroth da burada. Şurada pussam Dyrroth geçerse keserim bu arada diyeceğim. Burada görüş varmış. Burada pusayım. Aynen, Dyrroth'un görüşü geldi. Ya. Ya. Selden gösterdi beni ya. Kafayı yiyeceğim. Dyrroth burada muhtemelen. Aynen öyle. Atla işte oraya. Niye atlamıyorsun? <laughs> Koridor gitti. Yapacağım bir şey yok. Dyrroth kardeşimiz hala burada. Bunu kesebiliriz aslında. Atlas gelip oynatırsa. Güzel. Ama bizimki de öldü. O sıkıntı oldu. Şöyle şuraya itelim. Yani Atlas ulti atmayı düşünürse güzel de pek bir işe yaramadı. Yine ultisi var ya. Agresif oynayamıyorum. Ultisi olmasa yine bir şeyler yapacağım da. Yok yani şu an zor. Dur bakayım. Buna gelsek diyeceğim. Bu da kuleyi açtı. Fazla objektif verdik. Artı olarak bizimki öldü. Yani bilmiyorum. Word olmadı burası. Birini kesmemiz lazım derken Freya kardeşimiz. Gir ona. Güzel. Onu da tut. Güzelsin. Tamam. Burada tik görünmezlik basmış. Aşağıda ne oluyor ya o? Çocuğun neyi var? İlhamı var. Yani öldürürüz. Güzel. Ultisi yok muydu acaba bunun? Ya da ulti basamadım, anlamadım. Ve itelim. Ölümsüzlük alabilirim ya. Ya da bilemedim. Gelsiniz. Alayım ya. Ölümsüzlük alayım. Burada eleman. Bunu çalayım. Tamam. Yani Atlas girerse oynayabilirim. Arkadayım. Görüyorlardır umarım beni. Aha aslında çocuğun buff'ı çıkacak ya. Buff'ına gelebilir o. Derken orada bir şey oldu. Buraya girmem lazım yoksa bizimkilerin ölmesi boşa gidecek.
Haha, onu da kestim. <laughs> Güzel. Güzel güzel. İlhamlı Roger. İlhamlı Roger'ın gücü ya. <laughs> Çocuk uzaklaşsa kesemezdim de çaktırmayın. Yakına girdi. Evet, güzel gidiyoruz. Güzel maç. Şu çalda Dyrroth var. Selena ölecek. Aynen. Bunu keselim. Güzel. Ne yapıyor lan Freya? Oha oğlum ne vuruyor lan? Kuleyi de aç. Güzel. Bitiririz de çık orada alalım çık. Kardeşim benim. <laughs> Eleman. Ultideyken kesmeye çalışıyoruz. Gel orada. Lord alıp bitiririz. Kule patladı. Minyon gitti. Onlar da doğdu. Vuralım. <laughs> Bende kaldı. Güzel. De itelim. Ah lan. Atamadım Q. Ama öldü, tam sıkıntı yok. Lan buraya. Oğlum adama vuramıyorum. Alsana bana. Adamsın lan sen. Ay ne yaptı? Kavgada yapılmaz. Buna fokus atalım. Onu yapmamız lazım. Güzel. Aa, kuleyi alamadık. Keserim. Da. Yapmam lazım artık. Dyrroth geliyor. Geldi adam. Ama öldü. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Allah'tan ölümsüzlük almışız bu arada. Ölümsüzlük almasak orada ölecektik. Kim doğdu? Tig doğmuş. Açarız kuleleri ya. Alucard'la.
Bir de ben burayı açayım. Orayı açtı mı? Açamadı ama minyonlar. Ah lan. Cana bak. Neyse N T, yapacak bir şey yok. Burayı da alayım bizim. Daha fazla vuracağım. <laughs> Zaten item da bitecek şimdi. <clears throat> Böyle. Bir ulti bastı oraya. Rakip oynuyor gibi. Açtın mı la cidden sen? Bana dönsene Dyrroth. Gel gel kesersin beni. Aynen kardeşim benim. Bunu da alalım, güzel. İyisin. Freya güzel oynuyor bu arada. Aa, çocuğun. Ölüyorum. Güzel. Kim doğdu? Tig doğmuş. Baya güçlü ya bu çar. Oynayın. Yani Gold'da veya ormanda fark etmiyor. Çok güçlü hero. Şöyle bakalım. Gel kardeşim. Ya öldün, kaçamazsın. Nasıl maalesef. Kanka sen hiç gerek yok öyle hareketlere ya. Lord alalım, bitirelim. Ya ne gerek var? Gel orada. Dyrroth'u kesmişiz zaten. Orayı zorlamanın bir manası yok. Yani bitecektir muhtemelen. Şöyle şurayı alalım. Güzel. Ulti bastı ama ölecek. Güzel. Ha, bana fokus atıyor. Bu da ölecek. Bu ölmeyebilir ama. Ben ölmüş olabilirim. İyi, ulti basmadı. Ulti bassa ölmüştüm. Gerçi ultisini atmış da olabilir. Güzelsin Freya. Güzel. Freya güzel oynuyor bu arada çocuk. Hakkını verdi yani. Güzel maç. Bakalım neler yapmışız.
seksen yıldız olmuşum. Geçiyorum hızlı bir şekilde. on altı iki on üç oynamışım. M V P'yim. Güzel. Buraya o kadar güzel oynadı. Niye M V P vermedik? yüz on k hasar atmışım. yüz on k hasar atmışım. altmış yedi K'da tanklamışım. Güzel kuleye hasarım da on K. Yani bayağı oynadık. Solo girdim bu arada ben. Ama trio geldi. Solo solo trio şeklinde karşıp do karşıp ne ya? Karşıp. <laughs> Karşıp nedir Osman? <laughs> Karşı rakiple karşıyı birleştirip karşıp diye bir kelime uydurdum. Rakip de iki iki bir şeklinde gelmiş. Yani güzel maç. Ellere sağlık. elli bir kill çıktı. Maçında dokuz, yirmi dokuzunda da katkımız var. Bayağı iyiydi. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.